dokuz Eylül iki bin yirmi dört Başkent Yarka Yumurta Ankara Polatlı işletmesindeyiz. Üretimini yaptığımız Tinted Koral yarkalarımızı bugün sevk ediyoruz. Öncelikle alıcımıza hayırlı olsun. Ve yarkada ve yumurtada kalitenin ve güvenin adresini tercih ettiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Yarkalarımız sevk edilirken her zaman olduğu gibi dörtlü karma ve çiçek aşılarını kanat zarına yapıyoruz. Alıcımıza ulaştırıyoruz. Birinci tırımız yükleniyor. Başkent Yarka Yumurta her zaman olduğu gibi dikçik eden değil, gıygıy çalan yarkaları sizlere sevk ediyor. Ortalama on on beş gün içerisinde yumurtlayacak yarkalarımız alıcılarına gidiyor. Şimdiden hayırlı olsun. Haftasında ve gününde aşıları eksiksiz olarak yapılmış yarkalarımız siz değerli alıcılarımıza sevk ediliyor. Bundan sonraki yarka çıkım tarihimiz, tarihimiz altı Ekim ve yirmi altı Ekim'dir. Görüldüğü üzere yarkalarımız cikcik etmiyor ve gıygı çalıyor. Yani kısacası diyor ki ben yakın zamanda yumurtlayacağım diyor. Hayırlı olsun. İkinci tırımız da sırada bekliyor.